Merhabalar, ben Ziya Kart, Fen Bilimleri Öğretmeni. Bugün size makaralar konusunu anlatacağım. sekizinci sınıflar önemli bir konumuz bura. Dikkatle dinleyelim. Kolay yolları da vereceğiz. Önce konu anlatımına geçelim. Makaralar iki bölüme ayrılıyor. Sabit makara ve hareketli makara. Sabit makara birinci şekilde çizdim. Kuvvet uygulandığı zaman makara kendi ekseni etrafında dönüyor ama yükle beraber aşağı yukarı gitmiyor. Eğer yükle beraber aşağı yukarı gitmiyorsa sabit makara diyoruz. Ama kuvvet uyguladığımız zaman buradaki makara yükle beraber yukarı ve aşağı doğru hareket etme durumu var. O yüzden bu tarz makaraya biz hareketli makara diyoruz. Hareketli makaralarda en önemli noktalardan bir tanesi de kuvvetin yönüdür. Burada kuvvetin yönü aşağıya doğru, burada yükün hareket yönü ise yukarıya doğrudur. Bir ip üzerinde, bir ip üzerinde tüm gerilmeler eşittir. Yani buradaki F kuvveti ipin her tarafında bir gerilme kuvveti oluşturur. Bu gerilme kuvveti de P yükünü çeker. O yüzden biz burada yük F kadardır deriz. P eşittir F deriz. Hareketli makarada ise, hareketli makarada ise bir kuvvet uygulanıyor ve her tarafında aynı gerilme kuvvetini eşittir. Yani burada gerilme, buradaki gerilme, buradaki gerilme, buradaki gerilme eşittir. Biz genelde kolaylık olsun diye hareketli makaraya en yakın bir noktaya bir çizgi çizeriz ve buraya F değeri yazarız. Aşağı doğru yük hareket ederken kuvvet yukarıya doğru hareket ediyor. Ben hayali bir çizgi çiziyorum. Size de bunu öneriyorum. Hayali bir çizgi çiziyorum. altıncı sınıfta öğrendiğiniz bileşke kuvvet gibi yukarı yönlü kuvvetlerin toplamı aşağı yönlü kuvvetlerin toplamına eşittir. O zaman sistem dengede deriz. Dengelenmiş kuvvet etkisi neyse bu cisim P yükü aşağıya doğru, iki tane de F yukarı hareket ettiriyor. O yüzden P eşittir iki tane F deriz. Buradaki P eşittir iki F'i bulduğunuz zaman kuvvet kazancını da bulmuş olursunuz. Buradan iki rakamı kuvvetten kazancın iki kat olduğunu gösterecektir. Sabit makaraya geri dönelim şimdi. Sabit makarada P eşittir F iken kuvvetten kazanç veya kayıp yoktur. Hareketin yönünü değiştirerek iş kolaylığı sağlar. Düştüğümüz kavramlardan bir tanesi budur. İş kolaylığı bütün basit makinelerde evet vardır. İşten kazanç ya da tasarruf yoktur. Enerjiden kazanç ya da tasarruf yoktur. İş ve enerjiden kazanç olmaması yapılan işin aynı olduğunu gösterir. Bazen sürtünmeler olduğu zaman enerjiden kayıp olabilir.
Genelde sorular sürtünmeler ihmal olarak sorulur. Kuvvetli, hareketli makarada ise kuvvet kazancı her zaman vardır. Buradaki örneğimizdeki hareketli makarada iki katı olduğu için iki kat üzerinden gidiyoruz. Yoldan kayıp her zaman vardır. Yol uzar. Hareketli makaralarda dikkat edeceğimiz bir husus da makaranın ağırlığıdır. Genelde makaranın ağırlığı vermez. Eğer ağırlık verilirse makaranın ağırlığı aşağı yöndedir ve aşağıya doğru bir M harfi yazabilirsiniz. Ve yine aynı gösterdiğim şekilde denge noktasını çizer. Yukarı yönlü kuvvetlerin toplamı aşağı yönlü kuvvetlerin toplamına eşit olacağını her zaman bilmemiz gerekir. Sistem dengede ise. Burada çizdim ben. F kuvveti her tarafta aynı gerilme kuvvetine sahip olduğu için buraya makara yakın bir yere F kuvveti çiziyorum. Yukarıda iki F kadar bir kuvvet var. Aşağıda ise bir yük, bir de makaranın ağırlığı var. O yüzden P artı makara eşittir iki F deriz. Örnek veriyorum. Burası altmış Newton. M de on Newton ise P burada, F burada yetmiş bölü ikiden F burada otuz beş Newton çıkar.